Oğlaklar ve yükselen oğlaklar haftalık burç yorumları için bir aradayız. Astroloji kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizin için iletişim, yakın çevre, iş hayatı, aynı zamanda aşk ve aile konuları yok yok bir haftaya başlıyorsunuz gerçekten. Ön planda olacak. Haftaya başladığınızda kardeşler, yakın çevreniz, kısa yolculuklar, iletişim alanlarında yoğun gelişmeler sizleri beklerken haftanın ortasında aşk, çocuklar ve yaratıcılık alanınız hareketlenecek ve sonrasında da iş ortamı, sağlık ve günlük düzen konularında odaklanacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Yani sizin için bu hafta hem özel yaşamınız hem de iş yaşamınızda güçlü hareketlilikler var vaat eden bir haftaya başlıyorsunuz. Şimdi kardeşiniz, yakın çevreniz, iletişimle ilgili geçmişten gelen sorumluluklar yaşadığınız kişilerle alakalı bazı yüzleşmeler sağlayabilirsiniz. Bu komşu, kardeş, yakın çevre, kuzen, belki kardeşlerle ilgili bir mesele yeniden gündeminize gelecek ya da bir yolculuk planı tekrar masaya yatırılacak. Kardeşinizle bir mesafe varsa, bir soğukluk varsa, geçmişte kalan bir konuşma varsa bu hafta bunun tekrarlamak isteyebilirsiniz, konuşmak isteyebilirsiniz. Ayrıca ortak finansal meselelerle de ilgili yakın çevre ilişkileri arasında bazı gerilimli durumlar olabilir. Yani kardeşinizle alakalı ya da yakın çevrenizle alakalı maddi bir ortak bir payda, finansal bir payda varsa bununla ilgili konuşurken dikkat edin. İletişimde birazcık baskı hissedebilirsiniz. Burada doğru iletişim kurmak çok önemli. Çünkü söylediğiniz şeyler aslında hiç istemediğiniz şekilde anlaşılabilir. Karşı taraf birazcık kırılabilir. O yüzden maddi konuların girdiği her türlü konuşmada dikkatli kelimelerle konuşma yapmak çok önemli olacak. Ev ve aile konularında sezgisel farkındalık da yaşayabilirsiniz. Belki aile bireylerinden birinin duygularını daha derinden anlayacağınız bir zaman olacak. Ya da ailenizle ilgili bir konuda içsel bir yönlendirme alacaksınız. Yani ailenizde anneniz, babanız, kardeşiniz, ablanız, abiniz, her kimse, eşiniz, çocuğunuz. Şimdi onlarla ilgili evet bir şeyler oluyor. Belki zor bir zamandan geçiyorlar ama şimdi onların hissettiklerini bunu bu yüzden yapıyormuş, bu yüzden böyle davranıyormuş gibi hani onu anlayabildiğiniz bir zaman sürecine girdiğinizi söyleyebilirim. Eviniz, aileniz ve duygusal kökleriniz ön planda ve belki aile bireyleriyle daha çok vakit geçirme ihtiyacı da hissedebilirsiniz. Uzak hedeflerinizle ailevi sorumluluklarınız arasında da biraz denge kurmanız zorlanabilir durumdasınız. Belki bir seyahat planınız ailevi meseleler nedeniyle erteleniyor olacak. Yani tatile gideceksiniz ama ailevi nedenlerden dolayı bu tatili ertelemek durumunda kalabilirsiniz. Aile içinde finansal destek gelebilir bu arada. Belki ortak bir maddi mesele çözüme kavuşacak veya aile bireylerinden beklenmedik bir yardım da alabilirsiniz. Ev ve aile ortamınızın daha huzurlu bir yöne evrildiğini söylemem mümkün aslında.
Aile ve yuva alanlarında geçmişten gelen bazı konular tekrar gündeminize gelebilir. Şöyle, daha öncesinde çok kırıldığınız, kendinize güvensiz, değersiz hissettiğiniz, yaralanmış hissettiğiniz bir konu varsa buna benzer ya da size bu hissiyatı hissettirecek bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Bu süreçte aile bağlarınızı yeniden yapılandırma fırsatı verecek aslında gökyüzü size. Eski defterleri kapatmanız için bazı konular açılacak. Çünkü artık siz aynı siz değilsiniz. Farklı olgunluktasınız. Eskiden yaralandığınız şey şimdi bu kadar sizi etkilemiyor olacak. Yine de dikkatli olmalısınız bazı durumlara karşı. Aileniz tarafından böyle bir kırgınlık hissedeceğiniz bir durum oluşabilir. Ama bunları kırılgan hissetseniz de bunun sizin için daha güçlü hissetmenizi, kendinize daha güven duymanızı, aslında kendinizi tecrübe kazanacak ve olgunlaştıracak şeylere olanak sağladığını görüyor olacaksınız. Ayrıca evinizle ilgili düzenlemeler yapmak için de uygun bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Ev içinde daha huzurlu bir ortam yaratma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Kendi evinizde kendi istediğiniz huzuru kendiniz sağlamak için adımlar atabilirsiniz. Haftanın ortasına geldiğimizde artık gündeminiz tamamen değişiyor. Aşk hayatınız, çocuğunuz varsa çocuklarla ilgili konular, hobileriniz, kendinizi ortaya koyacağınız, keyifli ve enerjik hissedeceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Seyahat ve yaratıcılık alanında güçlü fırsatlar olabilir. Belki bir eğitime başlayacaksınız, seyahat planı yapacaksınız ya da yaratıcılığınızı sergileyeceğiniz bir projeye adım atacaksınız. Aşk hayatınızda da pozitif gelişmeler sizi bekliyor. Partnerinizle keyifli zaman geçirmek veya yeni bir flörte başlamak için destekleyici bir zaman diliminde olacağınızı da söylemek isterim. İş ortamınız veya günlük düzeninizle bağlantılı olarak aşk hayatınızda sürpriz gelişmeler olabilir. Belki bir iş arkadaşınızla ilgili sürpriz bir durum öğrenebilirsiniz. Ya da aşk hayatınızda beklenmedik bir haber alabilirsiniz. Veya iş arkadaşınızla ilgili belki size olan duygularını hissedebilirsiniz ya da bir yakınlaşma durumu da yaşanabilir. Aile, iletişim ve maddi konularla güçlü fırsatlar yaşanabilir. Özellikle finansal anlamda sağlam kararlar alabileceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Ayrıca çocuklarınızla ilgili konularda da beklenmedik gelişmeler olabilir. Onların hayatında yaşanan sürprizler sizin de gündeminizi değiştirecek durumlara yol açabilir. İyi anlamda söylüyorum, sürpriz tatlı gelişmeler olabilir. Ve hafta sonuna geldiğimde hafta sonu boyunca iş ortamınız, günlük düzeniniz, sağlığınızla ilgili konular ön planda. Daha planlı olma ihtiyacı hissedeceksiniz aslında. Burada finansal meselelerde çözümler bulabilirsiniz. Kariyerinizde enerjinizi yükseltecek bazı durumlar olabilir. İş hayatınızda daha görünür olmak isteyebilirsiniz. Aktif adımlar atabilirsiniz. Bir yandan da dikkat etmeniz gereken bir durum var.
Şimdi burada eğitim veya seyahat planlarında iletişim sorunları yaşanabilir veya hukuki bir konunuz varsa bununla da ilgili ya da evliyseniz eşinizin ailesiyle de ilgili konularda bazı iletişimsel problemler olabilir. Buralarda dikkatli olmalısınız. Planlarınızın ertelenmesi veya yanlış anlaşılmalarına neden olabilecek bazı gündemler yaşayabileceğinizi söyleyebilirim. Şimdi burada Balık burcundaki ay tutulmasının hemen ardından gerçekleşen bir hafta. Şimdi Balık burcundaki ay tutulması 6 ay boyunca etkisini sürdürse de şimdi ilk hafta etkisini yoğun bir şekilde hissediyor olacağız. Kardeşleriniz, yakın çevreniz, komşularınız, kuzenleriniz, iletişimsel olaylar, kısa yolculuklar alanında önemli değişimler getirecek bir ay tutulması olacak. Bir eğitim süreci başlanabilir, taşınılabilir, kardeşlerle ilgili önemli bir gelişme yaşanabilir. Aynı zamanda iletişim tarzınızı değiştirebilir ve çevrenizde ilişkilerinizi yeniden yapılandırma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Tutulma size doğru iletişim kurmanızla ilgili aslında çevrenizden gelen mesajları dikkatle sindirmenizi istiyor olacak. Sevgili oğlaklar, bu hafta sizin için yok yok neredeyse iletişim, aile, aşk, iş hayatı ön planda. Haftanın başında iletişim ve kardeşlerle ilgili sorumluluklarla yüzleşirken hafta sonunda iş ortamınız ve kariyerinizde hareketlilikler ön plana çıkıyor olacak. Benim anlatmak istediklerim bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.